Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere böyle görmüş olduğunuz güzel bir uç başlangıcını göstereceğim. Yazlık örgülerinizde olsun, dört mevsim kullanabileceğiniz örgülerde olsun, bluzlarda, hırkalarda, yelek uçlarında kullanılabilecek hoş bir model. Haricinde e, bebek elbiselerinin etek kısmında da kullanabilirsiniz. Muntazam bir duruşu var. Kıvrılma yapmıyor uç kısımları. Önden görüntüsü bu şekilde, arkadan görüntüsü bu şekilde. Aynısını burada farklı bir iple, farklı bir renge yaptım. Bakın burada da çok güzel oldu. Herhangi bir ütü olayı falan yok. Görüntüsü çok şık. Evet, şimdi bu modellerimizi kenara alalım ve yapılışına geçiyoruz. Ben buraya iki model üzerine, yani burada mavide olduğu gibi iki model üzerine yapılışını göstereceğim. Bunun için şimdi kenar ilmeği aldım. Kenarlara ikişer ilmek haroşa yapıyorum, kenarların düzgün çıkması için. Bu iki ilmeği aldıktan sonra bir doladım, bir kestim, bir doladım, bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Ortadaki ilmeği sağ şişe takıp bu şekilde üçünü birden tek seferde aldım. bir, iki, üç, dört ilmek yaptım. Bir doladım, bir düz, bir doladım, bir, iki, üç, dört ilmek düz. Ortadaki ilmeği üste getirerek üç ilmeği tek seferde alıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz, bir doladım, soldan sağa bir kesim, bir doladım, kenar iki ilmeği örüp sağ şişe aldım. Şimdi arka yüzden kenar ilmeği alıp yanındakini düz örüyorum. Komple diğer ilmeklerin hepsini ters örüyorum. Sıra sonuna kadar arka yüzde komple ters örüyoruz. Bundan sonraki sıralar için de geçerli bu. Sürekli olarak işlemleri ön yüzde yapıyoruz. Arkada sürekli olarak ters örüyoruz.
Son kenar ilmeği yine iki düz yapıyorum sıra başında olduğu gibi. Şimdi ön yüze geldik. Kenar ilmeği aldım. Yanındaki ilmeği düz ördüm. Burada alt sırada doladığımız ilmeği düz örüyorum. Doluyorum sağdan sola bir kesim. Doluyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Ortadaki kesim ilmeğini üste gelecek şekilde takıp üç ilmeği birden tek seferde alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz, bir doladım. Ortada bir ilmek vardı. Şimdi üç ilmek düz oldu. Doladım. bir, iki, üç düz. Ortadaki kesilen ilmeği yine üste gelecek şekilde takıyorum. Üçünü birden tek seferde alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Doladım. Buradaki tekli ilmeği soldan sağa bir kesim yapıyorum. Alttaki dolanan ilmekle beraber doladım. Bir düz ve kenar iki düz ilmek. İkinci sırayı da bu şekilde yapmış olduk. Yine arka yüzde komple bütün ilmekler ters örgü. Ortadaki ilmek bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi bir sırada dört düz örmüştük. İkinci sırada üç düz ördük. Bundan sonraki sırada iki düz, sonrasında bir düz ve son olarak üçünü birden tek seferde alıp buradaki şu görüntüyü oluşturmuş oluyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Sadece ters örgü ördüğümüz için hızlı geçiyorum. Şimdi ön yüzdeyiz. Kenar ilmeklerimizi ördük. Bu aşağıda artan ilmekleri burada düz örgü yapıyorum. Doladım sağdan sola bir kesim. Doladım. Bir, iki düz ve yine ortadaki ilmeği üste gelecek şekilde alıyoruz. Yine üç ilmeği tek seferde kesiyoruz. iki düz. Doladım. Burada şimdi bakın ortadaki düzler çoğalıyor. Burada çoğalırken yine aynı işlem yapılacak. Yani şuradaki işlemi yapmaya başlayacağız şimdi.
Bu iki ilmeğimizi soldan sağa kesim yapıp bir dolayıp bir düz, bir doladım, sağdan sola bir kesim, bir doladım, iki düz ve ortadaki ilmeği üste gelecek şekilde kesiyoruz. İki düz, bir doladım. Burada soldan sağa bir kesim, bir doladım ve diğer ilmeklerimizi düz örüyoruz. Model ortaya çıkmaya başladı. Şimdi iki sıra daha kesim yapacağız. Sonrasında bitecek. Evet, şimdi kenardaki iki düzümüzü ördük. Buradaki düz ilmeklerimizi düz devam ediyoruz. Bir doladım. Bu tekli ilmeği sağdan sola bir kesiyorum. Bir doladım. Bir düz. Ortadaki ilmek üstte. üç ilmeği tek seferde aldık. Bir düz. Bir doladım. Buradaki tekli ilmeğimizi soldan sağa bir kesim. Bir doladım. Bir, iki, üç. Bir doladım. Tekli ilmeği sağdan sola kesiyoruz. Bir doladım, bir düz ve ortadaki üç ilmeği tek seferde alıyoruz. Bir düz, bir doladım. Buradaki tekli ilmeği yönünü çevirerek soldan sağa bir kesim, bir düz, pardon bir dola ve düzleri devam ediyoruz. Bakın bu şekilde artık son sıraya kadar geldik. Evet, şimdi yine ön yüze geldik. Ön yüzdeyiz şimdi. Kenar haroşayı yaptıktan sonra buradaki düzleri devam ediyoruz. Gittikçe çoğaldı düzlerimiz. Bir doladım, sağdan sola bir kesim bu tekli ilmeği. Bir doladım. Bakın ortada sadece üç ilmek kaldı. Üçünü birden tek seferde aldım. Bir doladım. Yine buradaki tekli ilmeği soldan sağa kesiyorum. Bir doladım. Ortadaki düz ilmeklerimiz de çoğalmaya başladı.
Bu şekilde doladım, tekli ilmeği sağdan sola bir kesim. Doladım, ortadaki üç ilmeği tek seferde alıyorum. Bir doladım. Aynı şekilde tekli ilmeği soldan sağa bir kesim. Bir doladım ve diğer düz ilmekleri örerek sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi bu sıradan sonra örgümüzün uç kısmında böyle bir zikzak oluşturup devamında modelimizde olduğu gibi e, ajurlu bir düz örgü devam ettirmek isterseniz bir sonraki sırada o tekniği göstereceğim. İsterseniz sadece uç kısmında böyle bir zikzak tercih edebilirsiniz düz örgülerin uç kısmında. İsterseniz de bahsettiğim gibi yeşil modelimizdeki gibi yukarıya doğru uzun uzun direkt ajurların çıkmasını isterseniz onu da anlatımını yapacağım şimdi. Tercihe göre o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi geldik ön yüze. Bahsettiğim gibi şimdi bu düz örgülerimizi devam ediyoruz. Ve burada bakın orta direk tek başına çıkacak. Bu direk. Bu direğin sağında ve solunda ajurlar olacak. Bunu da bu iki ilmeğimizi sağdan sola kesiyorum. Bir doluyorum. Bir düz. Bir doluyorum. Bu iki ilmeğimizi soldan sağa bir kesiyorum. Ve bundan sonraki sıralarda da sürekli olarak bu direk e, kenardaki ilmek yanındaki dolanan ilmeği kesecek. Ortadaki tek ilmek sürekli olarak tek başına çıkacak yukarıya. Şimdi diğerini de gösterelim. Buradaki ilmeğimiz yanındaki dolanan ilmekle birlikte alınıyor. Doladım, ortadaki ilmek düz, doladım. Burada da aynı şekilde alt sırada dolanan ilmek altta kalacak şekilde kesim yapılıyor. Sürekli olarak o direğin yukarı kadar çıkmasını istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Evet. Şu anda etek ucunun dalgalı kısmını yaptık. Tamamladık. Bahsettiğim gibi burada bakın bu direklerin yukarıya çıkmasını istiyorsak burada ortadaki ilmek tek başına çıkarken iki tarafından doladığımız ilmekleri şuradaki ilmeklerle birlikte kesim yapılacak.
Bu şekilde yukarıya kadar çıkarabilirsiniz. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.